Arkadaşlar geçen gün nasıl videolar yapalım diye sizlere danıştım. Benim için çok önemli şeyler yazmışsınız. Çok teşekkür ederim. Bundan böyle kendimin daha ön planda olduğu videolar çekeceğim. Eski videolara geri dönüş yapacağız. Oyun videoları, kısa videolar, yemek videoları, asmır videoları, acı videoları hepsi geri gelecek. Ama sizlerden bir şey istiyorum. Arkadaşlar etkileşimlerimizde biraz düşüş yaşadık. Bu yüzden ele güne beni rezil etmeyin. Lütfen arkadaşlar videolarımı gördüğünüz zaman beğenin, yorum atın, paylaşın. Bundan sonra çok daha güzel şekilde karşınızda olacağım. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. İyi seyirler. Geçen gün böyle çok fena uyuyorum. Alarm sesiyle uyandım. Apar topar kalktım. Elimi yüzümü yıkadım. Duş aldım. Dişimi fırçaladım. Daha sonrasında evden dışarı çıktım. Öncesinde erkekler bağırmaya başladı. Bu ne hal lan, utanmıyor musun falan diye bağırıyorlar. Kadınlar çığlık atıyor falan. Yürümeye devam ediyorum falan. Daha sonrasında çalıştığım yere gittim. Patron dedi ki bu ne hal lan budala. Dedim ne diyorsun lan sen? Güvenlikler yakalayın şunu dedi. Daha sonrasında polisler geldi. Dedim ki suçum ne? Meğersem kilot giymeyi unutmuşum birader.
Ayıp sana Gökhan abi ya.
Karanlıktan korkmaz oldum.
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
Abilere selam, çatışmaya devam.
Lan caz yapma, s**erim belanı ha.
Uyandık arkadaşlar. Burada arkadaşlarımız var. Yerdeki halıyı topla. Sandalyeyi al. Ne yapacağız sonra? Oo. Yeri mi kıracağız birader? Olur kardeşim. Peki neyle kazıyoruz? Aha. Gerçekten kaşık. Oha, kaşığın darbelere bak ama. İnsanüstü darbeler atıyoruz kaşıkla şu anda arkadaşlar. Bu ne birader? Diş mi bu? Ne bu lan böyle? Ne bulduk lan biz yerde? Sabun mu? Nasıl yani? Oğlum ne yapacağız sabunla? Dışkı var. Iy. Midye mi lan bu? Botmuş. Sabun daha bulduk kardeşim. Götümüzü sabunlarız artık. Bu arada yani ciddi bir şey. Taharet var mı Ekür? Taharet de yok. Ben bunu yapıyorum da biri gelip de uyarmasın bizi. Yanlış bir şey yapıyoruz sonuçta ya. Kaşığın 16 darbesi daha kaldı. Bizim daha büyük bir şeye ihtiyacımız var ya. Bu ne? Kantin bulduk arkadaşlar. Bu kantin ne oluyor kardeşim? Enerjinin düştü, envanterin dolu diyor. Ben ama birazcık daha hani tam sıfırlayayım enerjimi. Tamam, şimdi bunu kapatacağız. Eşyayı parmaklıkların yanındaki sıraya koy. Ha, eşya bunlar. Oo evet. Aleti diyor, yatağın altına sakla. Tamam kardeşim. Bir de bunları toprak yanından aldım. Kumu tuvalet klozetine atın. Attım kardeşim. Gardiyan çağırmak için hücre kapısını çalın. Gardiyan! Aç kapıyı gardiyan! O reisler şınavdalar ha. Her şey yolunda mı? 20 tane tuvalet kağıdı karşılığında 3 sabun, 1 bot ve 1 kantin. Kardeşim benim, tuvalet kağıdının amacının ne olduğunu bilmiyorum ama ben seni 30 saniye içinde hücrende tekrar görmek istiyorum. Oo, tuvalet kağıdı ticareti ha? İp mi bu? Kırbaç mı, ip mi bu? İp. Eyvallah kardeşim de benim 20 tane var ya. Sen oo, bu da 30. Tamam, ben tahıl gevreği için 3 tane tuvalet kağıdı veririm. Oğlum ne oluyor lan? Bu ne? 50 tane. 50 tane o kadar yok kardeşim. Param yok kardeşim. Maalesef param yok kardeşim benim. Ne yapacağız şimdi biz? Bu lavuklar şınav mınav çekiyorlar. Bu abi niye böyle döndü arkasını ya? Oğlum tuvalet kağıdını... Bir şey diyeceğim ben yalnız.
Bu eleman tuvalet kağıtlarını aldı, ne yapıyor arkasının önünde bu? Bu kadar tuvalet kağıdı ziyareti hoş değil birader. Götümüzü silmek için mi kullanıyoruz yoksa başka ahlaksız şeyler için mi? Şimdi arkadaşlar burayı topluyoruz. 2 dakika boyunca kazmaya devam ki.
Pompake.
Tuvalet kağıdıyla ahlaksız şeyler yapıyor olabilirler mi arkadaşlar? Kardeşim bak sen arkan dönük sürekli benden 3 tane tuvalet kağıdı aldın. Ne yapıyor? Onun bunun çocuğu ya. Kardeşim bot bulup duruyoruz. Bize birileri ölmüş olabilir mi burada bu? Yoksa birileri mücadele esnasında şuraları da kazalım. Mozaik bir dizayn. Ayın tabanına benzedi aga. Ben böyle kazmam sebebi tek bir yönden kazmak da mantıklı aslında, biliyor musunuz? Aha bot buldum. Bir şey daha bulabilir miyiz ya? Enerjim bitti benim. Eğer 13 tane tuvalet kağıdı alırsa oğlum bunların hepsi arkası dönük takılıyor bak. Ne yapıyorsunuz oğlum bunun çocukları ya? Bak vallahi kötü düşünmeye başlayacağım. Kardeşim ben bunu... Aa dur bir dakika dur. Ama ben eşyaları koymayı unutmuşum ya. Gardiyan bey. Ben bir şey... Allah! Lan ne yapıyorsun? Böyle saçma sapan bir durum hoş değil ya. Tamir etmiş birader, niye bu yaşandı şimdi ya abi? Ketenpereye getirdi onu bunun çocuk.
Efe abi beni ketenpereye getirdin.
Ben bunu şikayet etmek istiyorum yetkililere birader. Şunlara kaç verse kıyak olur? 10 verse ben okeyim ya. 10 verse ben veririm. Her şey yolunda kardeşim benim. 14 süper oldu, mükemmel bir ticaret. Oğlum adam yerin altına mı giriyor? Ne yapıyor onun bunun çocuğuna bak. Bakar mısın ya? Eyvallah dayım benim. Oyuncak küreği istiyorum. Sen al bu 30 tane tuvalet kağıdını artık ne bakıyorsan ya kanki. Herkes böyle dursun birader. Ya bu lavuktan ben çok işkili. Bana bakıp bakıp arkasını dönüp bir şeyler yapıyor. Habire de tuvalet kağıdı alıp duruyor. Bir de kel kafalı falan iyice tribe sokuyor beni, anladın mı? Bak bana bakıyor ya şu an. Bak harbiden bana baktı gitti şimdi arkasını. Geri mi düdüklüyor? Ne yapıyorsun sen ya? Oğlum bir şey değil mi? Çok iyi spor hareketi ha. Hem karın kası hem kol kası. Bu hanımefendi kim?
Anne!
Vay saçlara başlara tipe bakın. <laughs> Eyvallah kardeşim benim. Bu abi biri mi?
Bu abi biri mi?
Sana bir işim var, sana ödeyeceğim. 5 dolar ilgileniyor musun? Ahlaki değerleri düşük bir istek olmaz ise ben bunu okeyim. Ne istiyorsunuz beyefendi? Bana getir sabun.
Hayır, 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 hayır.
Sabunum düştü.
Sabunum düştü. Ben alırım efendim. Bugüne kadar kimse benim sabunu almadı.
Bugüne kadar kimse benim sabunu almadı. Sen iyi adam. Tamam ben sana sabun getiririm. Bu değildir sabun. İlk insan mısın ama? Merhabalar, bugün ne çıktı hanım ablacığım? Erkek mi kadın mı bu? Özgürlük. Merhabalar kardeşim benim ya. Kart oyna diyor. Önümde yok ki benim o kadar. 2 tane kartım var zaten. Çorba var arkadaşlar. Bugün haşlama çorbası yapmışlar anladığım kadarıyla. Patates, havuç. Güzel bir çorba var burada. Yemek yemek istiyorum. Yemeğim nerede benim? Zaten akşam yemeğini yedin, dışarı çık. Dışarı çık. Ben gidiyorum hanımefendi. Aç kapıyı gardiyan. Kardeşim ne yapıyor? Bak kel kafalı sana fena şekilde kuruluyorum dur. Oo, yalnız darbeye bakar mısın ya? O neymiş ya birader? Anahtar buldum.
Acaba? Tek bir yöne kazmak mantıksız değil mi? Kaçabileceğim kadar bölgesel gitmek daha mantıklı geliyor bana. Zemini böyle yapsak daha mantıklı bence. Ne delik varmış burada da. Tamam, her şey yolunda. Oha, envanteri doldurduk ama bir baksanıza birader. Var ya en az ya bir şey değil mi? Bana buna saat, ma, cart, curt 50 tane falan vermesi lazım kanka. Eşyaları satmak istiyorum. 33 bunun için az ama kabul ediyorum kardeşim. Bu tuvalet kağıtlarını sen nereden buluyorsun reis? Bu lavukta ne var? Bak bunu takip edeceğiz. Kepçe ne alaka? Görev listemizde daha iyi bir kürekle takas yapmamız isteniyor ve deliği mozaik şekillerle kazacağım ve daha sonrasında bu delikten kurtulacağım. Merhabalar kardeşim benim, hadi Allah'a emanet ol. Aga fena gitmiyoruz ya bence. Ha? Ne diyorsunuz o işe? Böyle kazmanın bir de... Ördek mi? Kardeşim burada nasıl fanteziler dönmüş? Gardiyan! Adam Abi ben ördek buldum <laughs> falan filan dersin. Falan filan dersin. 31 ver kardeşim. 31! 31 tane tuvalet kağıdı aldım. Şimdi arkadaşlar daha iyi bir kürekle takas edeceğim bunu. Git kardeşim benim. Baba bırak şınavı şimdi dayı. Sen ne yapıyorsun lan birader? Ver cipsi mi aldık? Onun bunun çocuğu sen de ne ötü biri. Bunu da ver kanka. Kepçeyi aldık birader. Ben de şınav çekmek istiyorum. Bunlar çekiyor. Herkes çekiyor, bir ben çekemiyorum ya. Oo. Deodorant buldum. Yok lan çakmakmış bu. Ne güzel çakmak lan. Oo. Size o zaman bir çakmak lazım arkadaşlar ha. Ne diyorsunuz? <laughs> Envanter şimdiden doldu birader. Oğlum bir şey diyeceğim. Deliğin içinde ölmeyiz değil mi? Gerizekalıca kendi mezarımız olmasın burası. Bir şey diyeceğim, ben çok gerizekalıca kazıyorum. İnşallah böyle bir anda yaka paça koşturup da bir ismi olamaz değil mi? İşimizi vermez. Büyük Jeremy için eşya buldunuz. Büyük Jeremy. Büyük Jeremy kim birader ama? Büyük Jeremy için eşya buldunuz ne demek arkadaşlar? Oo. Lan bir şey diyeyim. Sıçtık mı lan yanlışlıkla? Bu inşallah toprak değil mi bunun? Epey ne olacak şimdi? Lan! Lan! At boku gibi anasını satayım. Dışkı zannettim abi anda. Olabilir yani, insanlık hali, bir toprak atarken bir de küçük bir bırakmış olabilir. Ben şimdi her şey yolundaysa memur bey sayılı gün çabuk geçer. For what? Ne için? Memur bey. Niye böyle dedi birader? Ya sen de adam mı be kardeşim ama yani çok affedersiniz ama kardeşim ben buna bir 31 daha alırım. Kaç oldu? 36 oldu. Bu lavuktan şimdi kazma falan gelecek. Sende ne var abi? Oo 100 diyor ama birader. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik arkadaşlar. Bir şey diyeceğim ben. Bu kaç istiyordu? 50 istiyor. 50 diyor. Tamam ya. Oo depo. Gece sessizliği ne demek? Ben bir şey diyeceğim. Başımızı iş almayak birader. Gece sessizliği ne demek? Oo sabun bulduk. Sabunları... O lan ne oluyor? Lan oğlum at şunları gelmesin. Ne toprakmış bu. Bir şey diyeceğim, ben biraz tırstım ha. Bir şeyler olabilir mi gece sessizliği falan filan? Aç gözlük yapmayalım birader. Herkes uyuyor, bizim yaptığımıza bak birader. Sporları yaptılar. <laughs> Uyuyalım ya kanki. Oo yemeğimiz geldi. Sebze çorbamız geldi. Allah razı olsun abi. O zaman lan oğlum bir şey diyeceğim. Bizim adam. Lan ne oluyor? Toprağın içine düştük lan biz birader. Bir şey diyeceğim, biz çok büyük para alacağız ha. Yani eğer onun bunun çocuk yapmazsa harbi envanteri geç, üstümüz başımız yani. Kanka ben daha ne yapabilirim ya? Yanlış anlama ha. Şurada da bir şey gördüm sanki. Bu ne oğlum? Petrol mü bulduk anasını satayım? Oğlum bronz parayı şey zannettim ha. Benten'in Onetrix'i falan sandım. Tamam. Oha. Ya bir 100 verir ya bence kanka. Ne diyorsunuz bu işe? Saatler, maatler, sabunlar, cartlar, curtlar. Yani daha ne yapalım? Gel baba. Lavuk da şunu görmüyor. Ne aptal adammış.
Yok kardeşim ya. Ne veriyorum buna? 95 diyor. Kabul ya. Yalnız büyük oynuyoruz birader. 95 böyle ver kanka. Bizim ip olarak bir şey yapmamız gerekiyor olabilir. Tamam kardeşim benim, hadi görüşürüz. Bunu alalım abi. Sen artık 100 saniyeyle büyük işler yaparsın diye düşünüyorum kardeşim benim yani bak keyfi yerinde. Senden de bunu alalım. Senden bunu kesinlikle almam gerekiyor. Tamam arkadaşlar artık yani. Daha bundan sonrası ne olabilir ki kanka? Şu anda el küreği aldık. Fırıncı küreği olabilir arkadaşlar. Ne olabilir ki başka? Traktör mü getireceğiz? Baya büyük bir delik söz konusu burada. Yıldız ne alaka? Büyük Jeremy için bir eşya buldunuz. Birader PUBG'deki işaret fişeği gibi havaya koyuyormuşum, düşünsene. Çok komik değil muhtemelen söylediğim espri ama aslında komik de yani arkadaşlar. Neredeyse komik denebilir. Aç kapıyı gardiyan. 61 Trabzon'a selam olsun. Sen burada kazı mı yapıyorsun? Ne yapayım?
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
Anladın mı Trabzoncu espri? İp alalım abi. O ne lan birader? Nasus'un heykeline benziyor. Arkadaşlar biraz korkuyorum da biraz. Bende klostrofobi var, gerilmeye de başladım biraz. Oy! Yapma yapma. Ağzına şimdi ödüm patladı ya. Oğlum bayağıdır sabunu yere mi attı bizim çocuk? Bir şey diyeceğim, sabun niye yerde duruyor arkadaşlar? Sabun niye yerde duruyor oğlum? Şimdi sabunu nereden buldun? Götümüzü şimdi bunu üstüne mi oturuyoruz? Ne yapıyoruz böyle dik durmuş bir de. Bunu da göremeyen güvenlik mi olur kanka? Böyle gardiyan mı olur? Şunun altında ben görüyorum. Şöyle baksa şu açıdan görüyor zaten onu bunun çocuğa görüyor. Salak mı yapıyor acaba? Ya buraya yüz vermiyorlarsa harbi ayıp ederler ha. Üstümüzde 1 dolarımız var arkadaşlar. Aç kapıyı da yemek yiyak. Hanım ablacığım hücreden çık, beden ve zihin için bir an. Lan ben sabun getirdim birader. Oğlum bir şey diyeceğim sana ben. Oğlum bunun çocuğu. Lan senin ananı. Oğlum 1 dolar için yaptığımıza bak. Ya sen beni kazıkladın oğlum. Ben 1 dolar için 10 rulo verdim. Ne yapacağım 1 dolara ya? Ya burada para geçmiyor zaten. Ne yap? Beni var ya kazıkladınız siz. Yemeğimi ver lan. Bu ne birader? Göt osurtan mı bu ya? Ne bu böyle ya? İstemiyorum. Çorba ne çorbası bu ya? Çok moralim bozuldu birader. Kazıkladılar beni. Ben yemek memek istemiyorum. Ben kazı yapacağım o zaman ya. Gerçekten samimi söylüyorum, kazıklandım ya. Oğlum 1000 tane ruloyu ben sana niye vereyim ben? Bu değildir çakmak. Sana gerekiyor çakmak o zaman kardeşim. Reis sen bizden hayırdır ya. Aa, buraları böyle yapmışsın, dizayn yapmışsın, tuvalet kağıdı sattırdın bana. 49 tane tuvalet kağıdı mı aldı oğlum bunun çocuk? Biz o kadar uğraşıyoruz uğraşıyoruz. Adam geldi, ben de fark etmedim, veriyorum onu. Her şey yolunda değil kanka. 70 tane sen de git birader. Görmüyor musun? Şu 70 eder zaten. Bunu veriyorum. Sen de bizi mi düdüklüyorsun be kardeşim? Görev yapmak için aldım birader. 31 de rulo olması insanın da biraz tabii böyle psikolojisini bozuyor da. Ya bu 10 doların hiçbir değeri yok benim gözümde ya. 10 doları ne yapacağız kanka? Paranın bir değeri varsa eğer söyleyin. Burada kurallar rulo üzerinden dönüyor kardeşim. Zevkli de kazıyorsun kazıyorsun derini iniyorsun. Oğlum bam diye düştük. Ayakları kırıldı onun çocuğun. Oğlum bir şeyim kazmıyor benim. Ha. Bir şey diyeceğim o altın yüzük buldum kanka ama yani lütfen ya. Oha tabut bulduk lan. Arkadaşlar bu ne birader? Oğlum insan ölüsü falan mı bulduk? Mezar mı bulduk? Önce kapağı çıkarmam gerekiyor. Ben anlamadım, tabut ne alaka? Bir insan ölüsü falan mı <laughs> geldi karşımıza? Allah korktum öyle bir açı. Ya sen de var ya. Kardeşim altın yüzük 45 rulo birader. Neyle siliyoruz ya biz? Yeter be kardeşim. Ya birader bak yanlış anlama. İndirimde ben geçen aldım. Gerçi dur bakayım 45 rulo altın yüzük ediyor olabilir ha. Yok lan birader. 40 rulosunu yanlış hatırlamıyorsam 300 TL aldım. Tabii 40 ruloyu 300 aldım ben geçen gün. Marka vermeyeyim şimdi arkadaşlar. Reklam değildir ben. Mesela kokulu var. Kokulularla ben kıçımı siliyorum bazen.
Hani kokuyor, güzel kokuyor ama kıçı silme konusunda fazla da başarılı olduğunu düşünmüyorum. Mesela kokusuz tuvalet kağıtları bence daha başarılı. Bazıları var mesela 45 rulosu 70 TL, yok 45 rulo 90 almıştım. Daha kıçıma gitmeden zaten paramparça oluyor peçete. Yani g***inde kalıyor falan. Onları kullanmayın fazla bu. Ya marka da vermeyeyim ama bu. Solo solo marka verdim birader. Fil var ya bir tane. Filli olan kıyak birader. Filli olan kıyak. Ne anlatıyorum ben? Ya ben senin tipine sokayım ya. Şimdi toprak yanı çok büyük diyor, tamam mı? Kanka şöyle genişlemesine başlıyorum. Oğlum kafamıza toprak böyle şu gerizekalıca bir durum olmaz değil mi arkadaşlar? Oğlum insan ayağı sandım şunu. Ne oluyor lan birader? Bir de enine nasıl açılıyor bu tabutu ya birader? Şimdi tabutu artık açalım mı ya tabutu, ne dersin? Burası kaldı. Şimdi tabutu açıyoruz. Bismillah. Anahtarı kaptım birader. İki tane saat var kanki, tamam mı? Bir tane böyle Nasus'a benzeyen bir heykel var. Konser var. İki tane fener var. Ayakkabı var. Yani kanka artık yani hakkını verin ya. Ya baba sen de bizi bir s*** be kardeşim ya. Ama bak gel konuşmak da istemiyorum ama. Ya sen ben konuş terbiyesizlik yapmak istemiyorum ama. Ama sana da hakkımı helal etmiyorum. Sabah 7'de gelmişim ben burada yanlış yeri kazıyorum. Oğlum bir şey diyeyim mi? Az kaldı diyeceğim de. Yani biraz ganimetlerde bir azalma var. Şuralarda falan ganimetler var, ben size söyleyeyim ha. Baba dibine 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 dibine. İki tane ver kanka. Bir tane de alabiliyoruz mesela senden. Ha, alıyorum da inşallah kazıkladım. Ne oldu? Oo. Bayan Dorothy ile hücre genişletmesine müzakere et. Oo, Bayan Dorothy. Tamam kardeşim, Bayan Dorothy ile birazcık münazara vakti de ben ne ara konuşacağım bu kadınla? Benim böyle bir hakkım var mı? Yani işte Bayan Dorothy ile konuşurken mesela sen niye hücrende değilsin dese mesela. Bayan Dorothy kim ama bir de bu arada tam olarak görevini. Bayan Dorothy yetkili biri mi birader? Ben onu tam ayıkamadığım için şimdi fazla derine doğru gidiyoruz. Önemli değil. Baba ben anlamadım ama yani bot çok kötü oldu ama ganimet. Mesela şu an artık enerji yenileyemezsin diyor. Enerji ben yenileyemeyeceksem. O 5 metre derinliğe çıktık arkadaşlar. Öğle molasında ben bir şey diyeyim. Bayan Dorothy ile küçük bir sohbet edilebilir. Küçük bir münazara. Bir köfte var bende de birader. Böyle şeyden aldım. Nereden aldıydım ben? A101'den mi ne aldım? Yok, BİM'den aldım galiba. Ya o Sultan çiğ köfteden aldık birader. Yesek mi acaba onu ya? Karnım da acıktı. Benim de karnım acıktı ya. Bunlar sürekli yemek yiyor. Lan hapisteki adam et güveç yiyor. Ben burada birader BİM'den aldığım çiğ köfte yiyorum. Şimdi bak bol bol vaktimiz var arkadaşlar. Bayan Dorothy ile hanımefendi bir şey soracağım. Mola, yemek ve egzersiz ama eyvallah kardeşim benim. Şimdi abi sen en son beni düdükleyecekmişin gibi ama bu değildir ama. Onu bunun çocuğu bizim dili bilmiyor. Afrikalı mı bu acaba? Basarım ki. Basıyorum. Evet. Enerjimi düşürdün ama neden böyle oldu? Aa bir dakika, öyle bir şey varsa. Oğlum bas bunu sürekli. Yemek yiyeceğiz oğlum zaten. Yemek yiyene kadar bunu bas. Oğlum çok iyi oldu bu. Ben basarım sonuna kadar. Oğlum bilgisayar... <laughs> Sempatuco abi ne yapıyorsun diyen var.
Oğlum ağırlığı mı arttırdık biz? Niye olmuyor? Tamam 10 dolarım var. Oo. Birader 20 dolar biriktirelim, bunu alalım ya. Bir şey değil mi? Allah. Dinamit falan vardı. <laughs> Dinamit de ne yapacağız? Havaya mı uçuracağız içeriye? Bak bu lavuk birader bir şey diyeyim mi sana? Bu değişik yürüyor. Bunda hemen de spora başladı, yemek yedi. Ben de bastım. Abi pişik mi oldum? Bu nasıl duruş? Zaten çok fazla şeyimiz yoktu. Aa bak şurada bir şey kıstım. Onu da aldım. Bu sefer fena değildi yine. Toprak artık bir şey vermiyor bize ya. Toprak artık bizi... <laughs> Toprak bile bizi kabul etmiyor. <laughs> Neyse. Kardeşim benim esprimizi yaptığımıza göre. Bu dolsun taşsın da ben çok tribe girdim. Hadi artık kanka dolacaksan dol. Böyle bir anda hiç beklediğimiz zaman dolarsın, görmeyiz. Bu lavuktan enerji alalım. Tamam mı kardeşim? Zaten 30 var. Kanka bunları bir 30-35 ver ya. Ha? Tamam, 33. Böyle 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 böyle.
Muhafız bey, şu arkadaş duvara attırmış. Lütfen ona gerekeni söyleyin, bana bakıp yapıyor bunu. Lütfen bak, çavuşunu tokatlıyor. Çavuşunu tokatlıyor.
O ne lan? Tarak mı bulduk? Al sana bir tarak. Nereye tarak? Neydi lan? Bir söz vardı ya. Bak bu tarak. Bak bu da yar.
Oha, ne diyor?
Kardeşim kaz gaz bitmiyor. Bunun bir sonu var mı ya? Biraz yorulmaya da başladım, anladın mı? Lavuk kaz... Oğlum. İpi nereden çıkartıyoruz? Bizim dolara ihtiyacımız var kanka. Ben bu dolar çok önemli bir şeymiş ya meğersem. Bu elemana biz görev ya 10 dolar, o da 10 dolar veriyor. Aa, bizim anahtar bulmamız lazım abi acil. Küçükken ben birader dershaneye gidiyorum, tamam, bir tane eleman geldi. Ben de safım böyle. Bana dedi ki Fırat dedi, sen benim dedi devamlı arkadaşım olur musun dedi. Ben de dedim ama böyle çocuk da böyle havalı bir çocuktu. Dedim ki yani olurum ya dedim, sıkıntı yok. Ama dedi her zaman dedi devamlı arkadaşım olmanı istiyorum lan dedi. Ben de tabii olur kardeşim falan filan, bayağı da böyle mutlu da oldum yani. Beni yeni gelmiştim dershaneye, insanlar dedim beni seviyorlar lan falan filan dedim falan filan. Sonrasında ben öğreniyorum ki altında kötü niyet varmış. Gülünce anladım ben bunları. Her şey yolunda kardeşim de buna kanka 100'den aşağı verme ya. Ya ben bir şey diyeceğim ya. Pazarlık yapıyorum. Hani 70 10 hakkı yani. Çünkü bu da bunları alıyor, ne yapıyor? Evi mi diziyor, ne yapıyor <laughs> onun çocuğu? Ben bir şey diyeyim, seni şikayet edebilirim galiba ya. Bir hakkım var mıdır bilmiyorum ama 146 oldu. 146 oldu. Hemen de arkandan çıktım. Ver kanka. Bir şey diyeceğim, ben bunu alacağım ya. Ben bunu alacağım ya. Bak bunu alacağım. Yarın da bu 13 doları 17 dolar yapmaya çalışalım, tamam mı birader? 17 dolar yapmaya çalışalım. Masa doldu kanka. Masa doldu kanka. Buna var ya. Yani buna kaç para vereceğini şaşırır. Güvenliğin parası yetmeyebilir yani. Gardiyan da güvenlik deyip duruyorum ama bir saattir de oynuyorum. Gardiyanın parası yetmeyebilir ya buna. Gardiyan bey! <laughs> Yok birader bir şey karıştırmıyorum da şuna kaç verirsin kanki? Ya senin var ya orros. Tamam şimdi tavayla hiç kazmadık daha önce. Tava daha geniş darbeler indirebilir. Ya bir şey diyeyim, tava böyle deli ya, böyle bir saçma sapan bir kazış olmaz yani ama. İşte ipin yetmeme gibi durumu yok değil mi? Ben bunu çok merak ediyorum. Yani ipin mesela bir... O ne lan birader? İp kopuyormuş. Böyle aptalca bir şekilde yansam var ya. Harbi büyük söverdim ya. Kardeşim ipin koptuğu için buradasın. Kol saati buldum. Onitrix'i buldum kardeşim. Benten'in kol saati.
Pilot buldum kardeşim. Kanka kaz Allah kaz, kaz Allah kaz. Nereye kadar ya? Kazmaktan da darlandım içeride ama artık. Yani bir çıkış, bir ışık, bir... Oha, delik zannettim şunu. Enteresanlaşmaya da başladı kanka. Bok mu bu, ne oluyor böyle? Aman ha, aman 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 aman. Oğlum hadi. At şunu. Abla geliyor. Alo. Hadi. Of çok tırsım ha. Enerjimiz var mı acaba? Merhaba kardeşim benim, kantine. Tamam lan ne bağırıyorsun? Öncesinde diyor egzersiz yap, şunu bunu yap diyordu. Şimdi kantine çık falan. Emir vari verme ya. Merhaba kardeşim, nasılsın ya? Kadın kuru fasulye verdi birader. Oğlum yüzüm gözüm kosu zorlaştı iyice. Şunu alacağım birader ben. Bunu da nereye koyacağız ama? <laughs> Bir şey diyeceğim, ben bunu alacağım. Bunda beni aynı hücreye koymazlar değil mi öyle günün sonunda? Ne kadar daha kazmamız gerekiyor ben anlamadım bak, şu an artık işler değişmeye başladı ha. Ben gidiyorum, tam gidiyorum, devam ediyorum. Aa, ama bir şey diyeceğim. Ne oluyor kanka, artık kazamıyoruz daha. 53 değil ya ama sen de onun bunun çocuğu musun be? Allah Allah arkadaş ya. İyice sen azıttın ama ha. Ya biz içeride 82 dolara bir şey alamıyoruz ya. Sen ver kardeşim. Fener küreği. Fener küreği kaç para diyorum buna? 65 ama fener küreği olabilir mi yani, böyle mesela kenara özel bir durumu falan filan dersin. Yanlış anlama, biz bundan sonrası ne oluyor ben bilmiyorum. Yani yanlış tarafa kazma gibi bir gerizekalılık oluyormuş. Düşünsene hani emniyet müdürünün odasına falan çıkıyormuşuz buradan. Yani öyle gerizekalı bir şey. Oğlum bir şey diyeceğim. İnşallah öyle bir ihtimal yoktur çünkü kazamıyorum artık yani bu saatten sonraki süreçte artık bizim maksadımız farklı olabilir mi? Baba bunlara 56 veriyorsan sen ol git buradan ama bak vallahi yeter be kardeşim ya. Ya bana şunu yaptırtma be. Siktir.
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Aa bir de kazıklandık. Aa. Aha bir şey diyeyim. Böyle böyle mi kazacağız acaba artık? Enine doğru mu? Bir şey diyeyim mi? Çukur oldu ha orası. Dur bakayım, kafamız yıkılmaz değil mi? Oğlum kafam sabuna çarptı ya. Arkadaşlar biraz sıkıntılı olmaya başladı oyun, söyleyeyim yani. Şu an yanabilirim gibi. İnşallah yanmayız tabii ama. Bu ne lan böyle birader? Oğlum toprağın üstümüze düşmesi gibi bir ihtimal <laughs> var mı amına? Ya bu oha bu ne? İkinci bir tabut. Ne alaka kür? Ya şuna ne verecek mesela? Ben çok merak ediyorum. Yani her şey yolunda da sen buna ne vereceksin kanka? O zaman her şey. Ama bak bunu yapma. Aga ben bir şey diyeceğim. Ben artık işin rengi toprak yanı çok fazla. Ben de onun bilincindeyim ama öyle mi olmak zorunda? Yani bir şey diyeceğim. Ben mesela enine doğru kazıyorum. Tabut mabut bulduk mesela. Yine. Bu tabutu çıkartmamız gerekiyor belli ki. Oğlum bildiğin önümü göremiyorum artık. İşler çok ciddiye bindi ha. Bu daha önemli gibi ya. Abi ben şeyi alacaktım ya. Unuttum ama. Şunu alacaktık ya biz birader. Hiç kimse duyarmıyor be kardeşim. Oğlum bir anda yolu karıştırıp aptal bir şey yaşamak istemediğimden dolayı da tabut götümüze girmese bari ya. Çok böyle deyince biraz garip oldu ama. Kanka bu tabutun bak tabuta gitmemiz için burayı böyle her türlü açmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani bak şura anladınız mı? Tabutun şu an üstündeyim. Oğlum üstümdeki ganimetler de oldu yani. O derece bir Bizim kenar açıcı o elemandan onu. Oğlum ne oldu? Allah çarpsın tabuda sıkıştım. Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun? Lan hareket et. Oy kaç. Oğlum bir şey diyeceğim. Yemeği ver abla. Kuru fasulye vere vere içimi soldu. Osura osura var ya, içerisi bok kokuyor. Herkes osuruyor ya. Böyle bir şey olamaz. Ya şu geçen biri bir osurdu. Uykumdan uyandırdı ya. Parayı aldım benden. Ben bunu koyacak yer bulamıyorum ya. Buraya koyarız işte. Toprak burada çıksa tamam, bize giren çıkan yok. Buraya şey koyarız birader. Geldim şuraya koyacağız. Bu yapılması lazım bir hareketti ya. Tamam ya, artık yeterli kardeşim. Yeter be kardeşim. Arkadaşlar umarım seriyi beğenmişsinizdir. Beğendiğinizi anlarsam, yorumlarda bunu görürsem, beğenilerde bunu hissedersem devam edeceğiz seriye. Bu seriyi bitirmek, oyunu bitirmek istiyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay kardeşim.